Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Belemi bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE Elektriği ee, bugün pazartesi gecenin saat gençler e, saatimizden açalım beyler. Arkadaşlar saat on ikiyi bir de biri geçiyor. Ee, pazartesi günü AYDEDE Elektriği yine aynı şeklinde yeni kapıya git giderken gittiğiniz günlerinizi gibi iki Ağustos gibi gece kapattığı gibi gece kapatacağız beyler. AYDEDE Elektrik tekrar gece kapatıyor beyler. E, gece hepsini elektriklerini kapatıyoruz. Yarın kapatacağız. E, yarın dedeye gideceğiz. Dedeye uğrayacağız. Onun babası, o babanın babası şeyde yaşıyormuş. Dedenin evinde yaşıyormuş. O yüzden de dedeye gideceğiz yarın. Oraya e, ziyaretine gidecek babam. Oradan sonra gideceğiz. Yarın da Allah kısmet edersek Şarköy'e gideceğiz işte. Şarköy'de bakalım yani Allah da kısmet edersek o da durumları da öyle de e, durumlarda bakacağız beyler arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün şu anda AYDEDE Elektrik çalışıyor. AYDEDE Elektrik salı günü çarşamba günü kapatıyoruz beyler. Ee, salı günü derken de, de salı günü kapatıyoruz arkadaşlar. Salı günü. Çarşamba günü AYDEDE Elektrik yine bol kalabalık olacak beyler. AYDEDE Elektrik çalışmayacak beyler. AYDEDE Elektrik çalışmayacağı için AYDEDE Elektriği kapatıp yani ondan sonra kapatıp yani kapattıktan sonra kapatıp gideceğiz beyler. Yani bu seferlik öyle diyeyim arkadaşlar. Veya ee, L E D lambalarını ne yaptım? Ya, yaptırdım beyler. L E D lambalarım çalışıyor. Evet arkadaşlar. Artık bunu Multitek görüntülü diye diyafonumuz bir şey yaramadı. Bir gün bu sahibine telefona vereceğim. Arkadaşlar bu diyafonu istiyorsan şurada e, ben de sizden beyler yedi yüz sekiz yüz T L'ye satarım sizi beyler. Bu diyafon buna bir şey yarayamadığı için sizi beylere bir, bir şey satacağım. Ee, sana satarım beyler. Ee, bu diyafon modelini dokuz yüz T L'ye koyuyorum. Açıklama linkinde beyler. Açıklama linkinde Mututek görüntülü diyafon dokuz yüz T L'ye koymaya başlıyorum. dokuz yüz T L'ye koyarım beyler. Evet, birine bir şey yaramadığı için çalışmadım, çalıştıramadım. Koydum bir de beyler. Ee, AYDEDE elektriği kapattıktan sonra açacağım. Elektrikleri kontrol edeceğim. Elektrik çalışıyor mu? Yine kontrol etmeye başlayacağım beyler. Ee, yani biraz Şarköy'de uzun kalabiliriz çünkü. İnşallah cenaze alakalı başımıza bir şey okumayız, bela okumayız da beyler.
Ee, öyle diyeyim beyler arkadaşlar. İnşallah cenazemize ayakkabımız başımıza şeyler gelmez beyler. Uzun kalırız, vakit geçiririz inşallah. Vakit geçireceğiz ve de beyler, öyle diyeyim beyler. Arkadaşlar e, servise gideceğim. Halam zil istiyor. Zilin kurumunu yapacağım. Orada işim biraz uzun sürebilir beyler. Şarköy'ün içine gireceğiz. Orada elektrikçiden kanalları almam lazım. Orada daha sonra da bir de kanalları alacağım beyler. Ondan sonra bir de kanallarını aldıktan sonra halamın evine götüreceğim onları, zili. Halamın evine götürdükten sonra bir de beyler halamın evinde kanalları döşeyeceğiz. Elektrik tesisatı döşeyeceğiz. Buton kablolar döşenecek. Ziller döşenecek. Şeyleri döşenecek. İnşallah cenazeye alakalı bu başımızı bela okumayız. Allah meleketler dilerim beyler arkadaşlar. Ee, şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi ee, arkadaşlar inşallah Allah'tan kısmet edersek artık bundan sonra inşallah başımıza bir şeyler bela gelmez de beyler. Erdek'te başımıza şeyler geldi ama Erdek'teki gibi aynı şekilde başımıza da Şarköy'de de gelmez beyler. Öyle diyeyim de söyleyeyim yani, haberin olsun sana da. AYDEDE Elektrik bir tek e, sadece burası açık, burayı açmıştım. Butonları çartel vardı ya eskiden zaman. Bir tane lazer lambası vardı beyler AYDEDE Elektrik'te. Arkadaşlar bu lazer lambasını niye kullanmıyorum biliyor musunuz? Çok gözüne zarar veriyor beyler. Hoşuna gitmedi o lazer lambası. Sonra çıkardım. Bu bağlantı kabloları çıkarıp led lamba takarken alırken led lambayı bağladım. Bak basınca çalışıyor. Kapandı gitti. Kapandı gitti. Arkadaşlar iki yüz yirmi voltluk gelmiyor bu led lambalar. Çelik lambalar kesin. Çelik lambaları kesin iki yüz yirmi voltu bağlamayın. iki yüz yirmi volt acayip bozar. on beş wattlık adaptör, led adaptörümüz mevcuttur. Daha sonra da geride başlıyor on iki volt led adaptörümüz beyler. on iki voltluk led adaptörümüzü de bir de başlamaya başlıyor beyler. Oradan sonra başlıyor. Ee, arkadaşlar şimdilik görmüş olduğunuz gibi pazartesi salı günü gece saat on iki gibi, salı günü on iki bir buçuk gibi AYDEDE Elektriği hepsini camları kapatıyorum beyler. Annem daha önce de camını kapat diye söyleyebilir çünkü kedi kaçarsa deli kedi, kaplan kedisi, Şarköy'e gidemeyiz çünkü. Annem de daha önce de söylemiştik ya. Annem daha önce ne söylemişti ya? Erdek'e gitmeden önce o camını çabucak kapat diye. Annem çünkü çünkü eşyalarımı alıp benim eşyalarını bohula koyacak çünkü. Benim eşyalarını alıp bohulları koyacağı için annem hep sürekli AYDEDE Elektriği giriyor. AYDEDE Elektriği girmeye başladıktan sonra kedi gelmeye başlıyor. Kedi geldikten sonra kedi kaçmaya başlıyor. Kaçışını yapmaya çalışıyor. Daha sonra da kaçışını yapıyor beyler.
Ee, kaçıyor. Ondan sonra yani daha sonra da kaçtıktan sonra kediyi bulamadığımız süre şarkıya gidemeyiz, edemeyiz. Annem daha önce de söyleyebilir yani. Camını yarın kapatabilirim yani. Annem yarın şu şeyleri hazırlayabilir yani. Eşyaların, bavulların, eşyaların yarın da hazırlayabilir yani. Erken kapatabilirim yani. Arkadaşlar yani salonda yatacağım ama salonda yer kalmıyor da annem çünkü salonda yatacak çünkü odalarda yer yok. Evde şu an kaç kişiyiz biliyor musun? Ablam var, ben varım varım, annemler bir de babalar var. Arkadaşlar bizim evimiz üç artı bir olduğu için, dört artı bir olmadığı için bizim evin odalarının hepsi dolu beyler. AYDEDE Elektrik'te yatamaz çünkü bizimle yatamaz beyler. AYDEDE Elektrik'te derken de annemin koltuğunun yanında bir tane daha boş koltuk var. Orada yatabilirim. Camını kapatırsam sıcak olursa yani sıcakta yatamam yani. Geçen AYDEDE Elektriği kapatmıştım ya. AYDEDE Elektriği ben hepsini hani kapatmıştım. Erdek'e gitmeden önce hani salona gitmiştim. Salonda yatmıştım, uyumuştum. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik Allah yani sıcak olursa ben öyle yapacağım yani. Sıcaktan uyuyamam edemem yani. Söyleyeyim ben. AYDEDE Elektrik çünkü havasız kalıyor. Hani camları hani kepenkle indiriyoruz ya. Bu, e, o camları yani bu seferlik yani kepenkleri indirdiğimiz zaman AYDEDE Elektriğin içerisi yani bu sefer çok sıcak olmaya başlıyor. Bu seferlik çok sıcak oluyor. Hava gelmiyor çünkü buradan çünkü e, AYDEDE Elektriğin e, bizim odamızın çünkü hele hele bir tavanda duvarlarda çünkü havalandırmalar sistem delik yok. Yani olmadığı için camından gelmesi gereken camını kapattıkça AYDEDE Elektriği dışarıdan havayı gelemediği süre havayı kesiyor beyler. Havayı kesmeye başlıyor. Hava gelemediği sürede sıcaklık yapıyor AYDEDE Elektriğin içerisinde. Ondan sonra yaptıktan sonra AYDEDE Elektrik havasız kalmış oluyor beyler. Ee, şimdilik yani çarterlerinden kontrol edeceğiz tekrar. Erdek'e gitmeden nasıl yapmıştım? Onun gibi şarkıya gitmeden önce bu sisteminin aynı şeklinde de yine kontrol edeceğim beyler. Yine kontrol etmeye başlayacağım gençler. Ee, yani şimdi beyler veya arkadaşlar bunu yani ayrıca yani görmüş olduğunuz gibi artık kanalımıza lütfen abone olursanız faydalı olacaksınız arkadaşlar. Çok sevineceğim beyler. Ee, şimdilik AYDEDE Elektriği inşallah şarkıya giderken araba inşallah arızaya gölemez. İnşallah yapmaz, arıza yapmaz. A- arabayı çünkü daha ikinci kese kadar da tamir ettirdik gençler. Birinci keste şeyde bozulmuştu. Kapının önünde bozuldu. İkinci keste havuza gitmiştik. Havuzun otoparkında bozulmuştu araba.
Araba bir an stop ettikçe araba çalışmadı. Çekici ile gittik. Çekicinin arkasından bindik. Arabayla çekici bizi bıraktı. Bizim mahalleye bıraktı. Arabayı götürdüler. Sanayiye gitti. Evler Oto Sanayi'ye. Beyler. Evler Oto Sanayi'nin yoluna devam etti adam. Adam tekrar gitti. Adam tekrar gidip devam etti beyler. Ee, arkadaşlar yani telefonumu alacağım beyler. Şarj kablolarını hangi şarj kabloları alacaksam arkadaşlar iki tane burada nereden baksan iki tane şarj aleti var. Arkadaşlar benim telefonum şarjım çok iyi yetmiyor beyler. Yarın bir kafenin oraya uğrursam beyler oradan bir kişiye şarj kablosu bakabilirim beyler arkadaşlar. Yani söyleyeyim beyler, bir tane telefon şey adaptörü telefon şarj etmek için alacağım biri de bir tanesini. Biri de kulaklık için, biri saat için alacağım. Üç tane adaptör alacağım arkadaşlar. Hani sadece AYDEDE elektriği kapattığımız zaman tableti kullanmayacağız. Evet, tablet bir şey yaramayacak, edemeyecek beyler. Yani daha sonra bir şeyle olmayacak. Ondan sonra bir şeyle yaramayacak. Ondan sonra da edilmeyecek. Öyle diyeyim beyler. Artık bir dahaki videolarda AYDEDE elektrik kapattığı zaman gece aynı şekilde bir buçuk ikide AYDEDE elektriğin kapanışı yine de videolarını e, buna sözleri veriyorum. Tekrar videolarımız gel, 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 gelmektedir bir de diğeri de geliyordur bir de gelmektedir bir de gelecektir beyler. Yani şimdilik bunu e, veya arkadaşlar yani e, gelmektedir. Bunları kanalımıza e, abone olup videolarımızı takip ederseniz bir de faydalı olacaksınız. Bir de çok sevineceğim. Yani. E, şimdi beyler ben bak şimdi bir soda alayım. Bir soda almaya gideyim beyler. Ve sonra konuşuruz beyler. Sonra bir konuşmak üzere. Sonra da görüşürüz beyler. Ben soda alıp bir, bir dolaba bir soda bakacağım. Bir soda bir varsa dolaptan buraya getirip belgesel videolarımızı da devam edeceğiz beyler. Şimdilik e, anahtarımı alayım beyler. E, beyler kamerayı yukarıya astım. Yukarısı da kamera görüntüden AYDEDE Elektriğin Galatasaray'ı izliyor. Televizyonu komple kapıların oraya izliyor. Elektrik bölümüne bakamıyor. Elektrik bölümü çeviri değil. Komple kamera şu an komple buraya bakıyor. Elektrik bölümü bakmadığı süre buraya bakabiliyor. Buraya izliyor. Gençler ben gidip geliyorum beyler. Hadi görüşürüz beyler. Belgesel bir daha belgeseler devam etmektedir. Etmekte.
Arkadaşlar AYDEDE Elektriğe geldim. Söyleyeyim sana, o sodayı bulabildim gençler. Mutfağa gittim arkadaşlar. Söyleyeyim ya arkadaşlar, videolarımızı bitirirsek inşallah yoğun yüklüyor videolarımız. Video çok geç indiriyor. Evin, bu evin interneti iyi değil galiba beyler. Bu evin interneti çok kötü be, felaket kötü. O yüzden arkadaşlar söyleyeyim yani beyler. Haberin olsun yani. Arkadaşlar yani harbiden iyi değil, söyleyeyim yani. Arkadaşlar e, artık Allah Allah'tan bir de başımıza bir şeyle bela, bir ke cenazeyle alakalı bir başımıza bir şey bela gelmesin. Çünkü cenazeyle ben alakalı çok başına bela okuyorum. Çünkü çok korkuyorum. Çok bela okudu çünkü şeyde. Erdek'te olduğumuz zaman çok ayaklarım, ellerim titredi. Ölüm insanlarından ben gerçekten korkuyorum. Ben ölsem de e, ölüm gerçek, Allah öldürmesin bizi. Allah e, sağlıklı bir de cennetten bizi de hepimizi bizden korusun beyler arkadaşlar. E, artık bu videomuzun bu kadar beyler. AYDEDE Elektriğin kapanışı bir gün yakında Salı günü saat on ikide bir buçuk gecenin saatin birinde ilk gecenin AYDEDE Elektriğin kapanışı Allah kısmet ederse gelecek. Gelmeye başlayacaktır. Yarın biz babamla İstanbul'un içine gireceğiz. Geçen videoda hani dedenin evine gitmiştik. Hani bir gün babamla dede, dede babam bir gün aşağı inip dede babanın yanına gitmişti. Bir gün hani bankaya gitmişlerdi. Banka işlerini halletmeye gitmişlerdi. Geri gelmişlerdi. O evmiş beyler. O eve gideceğiz yarın beyler. Yarın video çeker miyim bilmiyorum. Ee, ama evde değişen bir şey yok. Evde evde yani eski eşyaları var beyler. Eski eşyaları bulunmakta. Aynı video çeksem de o evde değişen bir şey yok gençler. Eşyalar eski gençler. Yaşlılar en çok yeni eşyaları, yeni eşyaları çoğu sevmiyorlar yaşlılar. Eski eşyaları kendileri bırakıyorlar yaşlılar. O yüzden bıraktıkları için, çok sevmedikleri için eski eşyaları güveniyorlar, seviyorlar yaşlılar. O yüzden onları bırakıyorlar. Yani ev o evde değişen bir şey yok. O evde yani Handire, Handire bir de değişen bir şey değil. Yani bir şey değil ya gençler yani. Öyle diyeyim ya gençler.
Yaşlılar o kadar böyle gibi odaklanmıyorlar. Yaşlılar öyle evde oturmayı seviyorlar. O öyle ev, ev kullanacaklarmış beyler. O evi kullanmayı da seviyorlar. Onlara video çeksem de aynı çıkacak görüntüsü, evin görüntüsü aynı çıkacak. Yaşlılar çünkü evin değişen bir şeylik, evin değişik şeylerini yapar ama yapamazlar. Evin değişik durumunu yaşamasını istemiyorlar. Yeni eşya almak istemiyorlar. Yeni eşya almayı sevmiyorlar, etmiyorlar. Yaşlılar çalışmıyor iş yerlerinde de, bir de parasını da yetmiyor. Hani öyle bırakıyorlar. E onu evlerinin eşyaları öyle kalıyor beyler. E bırakıp yani öyle de kalıyor. Daha sonra da e, kalıp öyle bırakıyorlar beyler. Yaşlılar. E, öyle bırakıyorlar. Ondan sonra bıraktıkları zaman beyler evi öyle eski halilik, eski halilik bırakıp öyle oturmayı, yaşlılar öyle oturmayı devam ediyorlar. Öyle de söyleyeyim beyler. E ne diyeyim beyler yani arkadaşlar, ne diyeyim? Söyleyeyim ya ben. Kulaklığı baktım da çalışıyor mu çalışmıyor mu? Baktım da öyle diyeyim beyler. E, şimdi arkadaşlar veya e, arkadaşlar artık şimdi kapı zillerimiz artık poşetlerimizi de koyduk. Kapı zilleri arkadaşlar AYDEDE Elektriğin burası boşaldı çünkü kapı zilleri kaldırdık. Kapı zili daha bir daha deneme yapmayacağız. Artık halamın evine gittiğimiz zaman Allah kısmet edersek, artık o yola gidersek bozulmazsa zil, artık uğraşabileceğiz beyler. Öyle diyeyim ben. Arkadaşlar ee, denemesinde değişen bir şey olmadığı için zili kaldırdık artık gençler. Dolabın içine kaldırdım. Giderken alacağım götüreceğim beyler. Yola çıktığım zaman bakacağım yani. Giderken alıp götüreceğim yani. Söyleyeyim beyler. Haberin olsun yani. Evet, bir şey çekiş bakıyorum. Çekici koymayı unutmuştuk da. Çekici koyduk mu koymadık mı ona bakıyorum beyler. Kamerayı kaç dakikada çekiyoruz? İyi. Bayağı çok uzun video olmayacak. Yarım saat belgesel video çektik. Yarım saati kadar belgesel videolar.
He, almışız çekici beyler. Heh. Arkadaşlar ee, artık videomuzun izlediğiniz için yeni bir artık maceraya yakalandık. Şarköy'e biri. Artık inşallah artık tatilimiz inşallah bok olmaz da beyler. Tatilimiz bir gün bok olacağı gibi otelde Erdek'te oldu. Erdek'te olacağımız otelde bok oldu bizim. Doğru doğru düzgün tatilimiz olmadı cenazeye yakalandığımız sürede. Cenazemiz başımıza bir şey gelmeseydi beş gün vakit geçirecektik. Ağustos'un ayının yedisinde dönecektik normal bir şekilde. Bizim başımıza şeyler gelmeseydi bak normal tatilimizi devam edecektik beyler. Paramızın yettiği kadar kalacaktık. İptal ettirdik oteli. İstanbul'da çünkü cenazesi vardı beyler. Allah onun zaman göstermeseydi paramız yetene kadar vakit geçirecektik otelde. Vakit geçirmeye devam edecektik gençler. İnşallah bu Şarköy tatillerimiz bizim inşallah bokumuz olmazdı beyler. İyi orada da vakit geçer beyler. Erdek'te ama az geçti vakit çünkü bizim başımıza şeyler geldi çünkü. Cenaze geldi. Cenaze inşallah da okut, okutmaz inşallah dualar gidiyle Allah. Öyle diyorlar. Ee, abi hiç kimse bilemiyor. Yaşaya, yaşamadan bilemezsin ki. İnsan bu konuyu yaşayarak görür. Yaşayarak anlayacak bu konuları. Biz nereden bilelim? Şarköy'e gittikten sonra hangi durum yaşanacak Şarköy'de? Biz nereden bilelim abi? Nereden olduğunu bilemeyiz. Erdek'e gitmeden önce bizim başımıza cenaze alakalı bilmiyorduk. Cenazeyi bilmiyorduk. Allah zaman öyle çok zaman böyle geçtiği zaman iler yaşattıktan sonra bizim başımıza şeyler getirebilir yani Allah. Hani bir daha da Allah başımızı şeyde getirmesin bu cenazeyle. Şarkıya gittiğimiz zaman orada da başımıza şeyler, değişik şeyler okumayalım yani. Belalık, cenazelik, alakalı belalık hali. Orada da okumayasın yani. Orada da başımıza şeyler gelmesin yani. Etmesin yani beyler. Öyle diyeyim beyler yani. Handinen söyleyeyim yani. Haberin olsun yani beyler. Öyle diyeyim ben. Handinen söyleyeyim yani arkadaşlar. Öyle diyeyim ben. Ee, şimdi arkadaşlar artık yavaş yavaş videomu kapatayım beyler. Bu videonun sonunu, sonu da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olun. Videolarımıza beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beğenin videomuzu. Komple beğenin. Videomuzu komple beğenin beyler.
Kendinize iyi bakın. Videomuzun izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki belgesel videolarımızda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay. Ve bay bay.